Bir otomobil fabrikasında sabah, öğle ve akşam olmak üzere üç vardiyada üretim gerçekleşmektedir. Bir günde sabah vardiyasında altmış otomobil, öğle vardiyasında elli otomobil, akşam vardiyasında ise kırk otomobil üretimi gerçekleştirilmektedir. Fabrika üç günde toplam ne kadar araç üretir diyor. üç günde üretilen araç sayısı nedir? Şimdi sabah vardiyasında altmış, öğlen vardiyasında elli, akşam vardiyasında kırk araç üretilmekteydi. Bir daha bakalım. Evet. Topladığımız zaman arkadaşlar yüz elli cevabı nedir? Bir günde üretilen araç sayısı. Bir günde. Bizden istenilen üç günde üretilen araç sayısı. üç çarpı yüz elliden elde ettiğimiz dört yüz elli cevabı üç günde üretilen araç sayısının karşılığıdır. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Sabah vardiyasında gerçekleştirilen üretimde fabrika üretiminin yüzde kaçı gerçekleştirilmektedir? <clears throat> Bir günde yüz elli araç üretiliyor demiştik. Sabah vardiyasında altmıştı. Yani yüz ellide altmışı sabah vardiyasında gerçekleşiyor. yüz ellide altmış ise acaba yüzde kaçtır? Buradan x değerini yüz çarpı altmış bölü yüz elliden buluyoruz. Değil mi? Doğru orantı. Böldük elliye iki, böldük üç, çarptık. Burada bakın altmış üçe böldük yirmi, iki kere yirmi kırk. <clears throat> Demek ki yüzde kırk. yüzde kırklık üretimi arkadaşlar sabah vardiyasında gerçekleşiyor diyor, diyoruz. İkinci bir şekilde şöyle yapabilirsiniz. altmış bölü yüz elli çarpı yüz. Bu da farklı bir gösterim. O da yüzde kırka tekabül eder diyoruz. Sabah vardiyasında gerçekleştirilen üretimin öğle ve akşam vardiyalarında gerçekleştirilen toplam üretim oranı nedir? Yani bizden sabah bölü öğlen artı akşam üretiminin oranını istiyor. Şimdi sabahleyin altmış taneydi. Öğlen ve akşam elli artı kırk diyorduk. altmış bölü doksan. Bakın sıfırlar gitti. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman iki bölü üç değerini elde ediyoruz. Sabah vardiyasında gerçekleştirilen üretimin öğlen ve akşam vardiyalarında gerçekleştirilen toplam üretim oranı. Sabah bölü, bakın bunun öğle ve akşam oranı dediği için sabahı öğlen artı akşama bölüyoruz. Orana dikkat.
Bir sonraki soruda sabah vardiyasında gerçekleştirilen otuz günlük üretim. otuz günlük üretimde otuz çarpı altmıştan bin sekiz yüz tane araç üretilir diyoruz. Öncelikle bunu bulduk. Öğle ve akşam vardiyalarında toplam kaç günde üretilir diyor. Öğle ve akşam vardiyalarında hatırlarsak öğlen elli, akşam da kırktı. Topladığımız zaman ikisinde toplam doksan tane araç üretiliyordu günde. bin sekiz yüz tane aracı üretebilmek için bin sekiz yüz bölü doksan dediğimiz zaman elde ettiğimiz bakın yirmi nedir? yirmi günde. yirmi günde öğlen ve akşam vardiyalarında bu üretim gerçekleştirilebiliyormuş. Sabah, öğlen ve akşam vardiyalarında üretilen araç sayısı bir daire grafiği gösterildiğinde, daire grafiğinde gösterildiğinde öğle vardiyasında üretilen araç sayısını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Şimdi bir daire dilimi çizersek şöyle, toplamda neydi? yüz elli idi. Bizden şöyle bakın şöyle bir şey olacak. Öğlen bu olacak. Mesela buradaki açıyı soruyor bizden. Ben şunu biliyorum. üç yüz altmış derecelik daire dilimi ne kadarlık araç üretimine denk geliyordu? altmış sabahtı. Öğlen elli idi. Akşam da kırktı. Topladığımız zaman yüz elli. yüz elli tane araca denk geliyordu. Bizden ne istiyor öğlen? Acaba diyor ki elli tane araç kaç derecelik açıya denk gelir? Buradan oranladığınız zaman bakın ne yapıyorduk? üç yüz altmışta yüz elli ise ellide daha az olacak. Ne olur? Bakın üçte biri. üçte biri ise üçte biri ne yapar bunun? Direkt yüz yirmi cevabını çakabilirsiniz. Demek ki daire diliminin merkez açısı yüz yirmi derecedir diyoruz. Gayet basit bir grafik sorusu olmuş arkadaşlar. Yine karşınıza gelebilecek soru kalıplarından biriydi bu beş soru. Çıkmış sorularda bu soruları görebilirsiniz.